İnsan vücudunda yaklaşık seksen trilyon hücre bulunur. Kaliteli ve yeterli miktarda omega üç yağ asitlerinin her bir hücre zarının yapısında bulunması gerekir. Bu yağ asitleri vücutta belli oranda bulunmaz ise hücre zarının geçirgenliği bozulur. Bu durumda hücrenin ihtiyacı olan vitaminler, mineraller, proteinler ve hatta oksijen yeterli düzeyde hücre içerisine giremez. Hücre sağlığının bozulması, dokuların, organların ve sistemlerin de sağlığının bozulması anlamına gelir. Omega üç yağ asitlerinden E P A ve D H A'nın trilyonlarca hücrenin işlevini yapabilmesi için gerekli, ayrıca beyinde bulunan yağların yüzde yirmisini oluşturmasına rağmen vücut tarafından üretilemezler ve ancak besin yoluyla vücuda alınırlar. Bu yüzden her gün, mümkünse her öğün omega üç açısından zengin besinlerin tüketilmesi sağlık için son derece önemlidir. Öğünlerimizde omega üç açısından zengin yeteri kadar besinler tüketmediğimiz ve tükettiğimizi zannettiğimiz besinlerin içerisinde kaliteli ve yeterli omega üç alamadığımızdan ek gıda olarak omega üç desteğine ihtiyacımız vardır. Dünyada ve ülkemizde bilinirliği ve tüketimi en fazla olan takviye edici gıda omega üçtür. Neden J-Life Omega üç tercih etmeliyiz? Derin deniz balıklarının sadece gövdesinden elde edildiğinden olası toksik maddeler içermemektedir. Ürün doğal bir form olan trigliserit formunda üretilmektedir ve uluslararası geçerliliği bulunan I F O sertifikasına sahiptir. Zeytinyağı, kekik yağı ve benzeri farklı yağlar içermemektedir. Kapsüller yumuşak olmayan ve kapsül içeriğinde üründen sonraki kısım nitrojen ile tamamlanarak bağıl neme karşı yüksek dayanıklılık gösteren patentli, helal ve koşer sertifikalarına sahip Licaps teknolojisi ile hazırlanmaktadır. yüzde otuz üç E P A, yüzde yirmi iki D H A ile yüksek konsantrasyondadır, antioksidan olarak E vitamini ile formüle edilmiştir. Mikrobiyolojik ve ağır metal testlerinden başarıyla geçmiştir. Çok sayıda patentli kapsül teknolojilerine sahip ve kapsül konusunda dünya pazarının büyük bir bölümüne hakim Lonza Capsugel tarafından üretilmektedir. Tanıtım ve satış yönteminde çoklu aracılar ve reklam maliyetleri olmadığından ekonomiktir. Doğru ve doğal beslenmeden sonra J-Life Omega üç ile üç yüz altmış gün hücre sağlığınızı destekleyin.